Evet, yeni bir analiz videosundan Bursa'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kripto para piyasasında hafta kapanışları geldi. Küresel piyasada hafta açılışlarını yaptık. Önümüzdeki süreçte bu hafta içerisinde bizleri neler bekliyor? Hepsi bu video içerisinde sizleri bekliyor olacak. Tabii ki önce kripto para piyasasıyla başlayacağız. Öncelikle Bitcoin tarafında haftalık kapanış geldi. Bu haftalık kapanışla birlikte nasıl bir yol izlememiz lazım? İsterseniz buna değinelim. Daha öncesinde de belirttiğim gibi arkadaşlar, bizim için burada önemli olan unsur neydi? Şuradaki dip seviyesini korumamızdı. Bu dip seviyesi de bizim için 25.800 banddan geçiyor. Aslında 25.000 hattındaki destek seviyesini koruması anlamına geliyor. Bu destek seviyesi korunduğu sürece aslında haftalık tabloda ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yönümüzün net şekilde yukarı olduğunu söylemek mümkün. Lakin gün kapanışlarında şöyle bir trend hattı gözüme çarptı daha demin. Şöyle bir baktığımızda çok net bir yükseliş trendi aslında bu alanda olduğunu görüyoruz ve ciddi anlamda teyitli bir trend alanı burası. Ve şöyle bir baktığımızda çok kısa bir geri çekilmeyle birlikte bu trend hattına da bir retest hareketliliği geleceğini söylememiz mümkün. Burası da bizim için aslında trend dönüşümü açısından gerçekten önemli bir seviye olabilir. Bu yüzden özellikle 28.000 bandına, 27.800 bandına gelebilecek geri çekilmeler bu alanda aslında destek seviyesi olmasından kaynaklı bu trendin değerlendirilebilir alan olarak görüyorum ben. Olur da buranın altında günlük kapanışlar gelmeye başlarsa, yani 28.000 altında, 27.800 altında günlük kapanışlar görmeye başlarsak ne olur dersek, bu alanda 25.000 bandına belki de tekrardan bir geri çekilme bekleyebiliriz. Hatta ve hatta belki diyorum, bir ihtimalde burada şunu da göz önünde bulundurmamız lazım. Şu 15.000'den beri gelen yükseliş trendini bozmamızdan kaynaklı bu alanda bir tık daha geriye doğru bir hareketlilik bekleyebiliriz. 22.000 19.000 bantlarının dahi belki bu alanda gelebilmesi mümkün olabilir. Dediğim gibi şu trend hattının korunması önemli. Bu trend hattı kırılırsa bizim için burada en kritik destek alanı 25.000 bandı olacaktır. Ben bu bandın korunacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle hem haftalık bazda hem de günlük anlamda burası çok kıymetli bir destek hattı. Geçmişten günümüze önemli olmuştu. Şimdi bu hat kırılırsa aslında belki şu beklenti içerisine girmek lazım. Sadece neyi anlatmaya çalışıyorum? Şu tablo geldiğinde şaşırmayın. Bakın benim beklentim şu olur. Bu hat kırılırsa şu banda gideriz. Buralarda takılırız. Tekrardan bir geri dönüş beklerim. Ama diyelim ki şöyle de bir tablo gözümüze çarpabilir, takılır. Buradaki kırılımla birlikte şöyle bir alt banda doğru hareketlenme potansiyeli önümüzdeki süreçte görebiliriz. Ama bunu bekliyor muyum ben? Beklemiyorum. Çünkü 25.000'deki destek alanı bizim için gerçekten çok önemli ve kuvvetli bir destek alanı diyebilirim. Ben bu hattın bizi tutmasını bekleyeceğim önümüzdeki süreçteki hareketlenmelerde.
Ve yine bu alanda aslında bir gevşeme hareketi gelirse 25.000 bandına şöyle bir ikili dip oluşturma ihtimalini de masada tutmak isterim. Bu ikili diple birlikte bakın şimdiden bir senaryo daha çizmiş olayım ben size. Çünkü daha öncesinde bak 17.000'de çizdiğimiz senaryolar böyle tek tek bu alanda gerçekleşti. Bu alanda şöyle bir ikili dip yapma ihtimalimiz var. Hemen şöyle paylaşayım. Şurada bir dip. Hop şuradan da şöyle bir düştü, fiyat hareketli yukarı döndü. Şurada bir dip. Hop yukarı doğru bu defa şu hattın kırılmasıyla birlikte kripto para boğası başlamış olacak arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakıyorum tabloya. Onun dışında bu alanda bahsedilebilecek ne var? Dediğim gibi 25.000 bandı önemli. Bu alanda tabii ki en önemli seviye 32.000 bandı. Daha öncesinde, aylar öncesinde ta 17.000 kırıldığında 28-32.000 bandının ne kadar önemli, ne kadar değerli bir destek direnç alanı olduğunu dile getirmiştim. Bu direnç alanının bizi uzun zaman oyalayacağını burada çok net şekilde belirtmiştik. Ve yine bu alanda oyalanmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi burası önemli bir destek alanı. Destek direnç alanı şu anda bir direnç görevinde ve bu direncin kırılmasıyla birlikte önümüzde ciddi anlamda bir boşluk alan oluşacak. Özellikle 32 kırılır kırılmaz yukarı 36 hızlı bir hareketlik. Bu alanda belki bir dirençle karşılaşacağız. Bu alanda birazcık takılabiliriz. Arkasından hızlı bir 40.000 dolar beklentisi içerisinde olacağım. Ve şunu da söyleyeyim. Bu alanda beni şaşırtmayacak alan ne olur? 48.000'e kadar gelecek iğneler yıl sonunda beni şaşırtmayacak diyebilirim. Yani aslında yıl sonu beklentim bu alanda çok açık. 40.000 dolarla 25.000 dolar arasında Bitcoin'in ben bu yılı tamamlamasını bekliyorum. En azından Kasım ayının sonuna kadar bu fiyat aralığından çıkmaması beklentisi içerisindeyim ben. Özellikle böyle uçacağız kaçacağız diyenler veya bu alanda tekrardan 15.000 dolar bekleyenler dediğim gibi benim için realist bir beklenti içerisinde değiller. Tamamen aslında kendi bulundukları durumu, kendi bulundukları kötü durumu sizleri de ortak etmeye çalışıyorlar. Kendi bulundukları kötü duruma sizleri de ortak etmeye çalışıyorlar. Bu alanda aslında yapmış olduğu hataları örtmeye çalışan bir kitle olduğunu söylemem mümkün. Onun dışında şöyle bir baktığımda bu alanda dediğim gibi ekstra söyleyeceğimiz bir şey yok. Şöyle bir kısa vadede bakalım isterseniz tabloya. Kısa vadede peki neler var? Çünkü günlük anlamda bir düşüş trendi hakim. Bu anlamda 4 saatlikte de bir kırılım sinyali görmüyorum açıkçası arkadaşlar. Burada en azından 29.600 bantların üzerine bir 4 saatlik kapanış gelmeli ki biz yukarı yönlü bu hareketliliğin devamından bahsedebilelim. Şu an için bu hareketlilik masada değil ama eğer bu hattın üzerine atmayı başarırsak dediğim gibi burada bir destek seviyesi edinmiş olacağız kendimize ve bu destek seviyesi yani 29.600 bandındaki destek hattıyla birlikte en azından long işlem açabileceğimiz bir noktaya tekrardan girmiş olacağız ve bu kırılım aslında bizi tekrardan nereye götürmesini bekleyebiliriz? Yukarı 31.500-32.000 hatlarına kadar taşımasını bekleyebiliriz. Bence bu alanda özellikle kısa vadede takip edilebilecek en önemli kırılım bu noktada olacak bizler için.
Evet, gelelim hızlıca Dow Jones grafiğine. Dow Jones'ta ekstra bir problem görmüyorum. Yükseliş trendini net şekilde koruyor. Genel anlamda küresel piyasa aslında tamamen pozitif dememiz mümkün. Bu alanda dolar endeksi yukarı yönlü hareketliliğini sürdürüyor. Burada aslında bir tehlike mevcut. Dediğim gibi bizim bir an önce 101 bandı altında günlük kapanışlar yapıp piyasaların rahatladığını görmemiz gerekiyor. Burada özellikle bugünlük kapanışlar gelirse daha aşağılara, ön başta 98 bandı, hatta burada 94.50 bandına kadar da bir gevşeme hareketliliği görmemiz mümkün duruyor. Benim yakinen takip ettiğim tablo aslında burada dolar endeksi grafiği olacak. Şunda da kırılımı yaptık aslında. Burada ekstra bir bulundurmasının bir anlamı yok. Şu anda ortalama dirençlerini deniyoruz. Hatta şöyle bir baktığımız zaman daha öncesinde destek olan bir hattı zorladık ve bu alandan red yedik. Hem MA2 hem MA50 var bu alanda, hem de daha öncesinde destek olan bir hat var 102 bandında. Bu alandan da yarın red yiyip aşağı yönlü kırılmasını bekleyebiliriz ama şu anda günlük anlamda trend başını yukarı kaldırmış durumda. Bizim 101 bandını bir an önce aşağı yönlü kırmamız lazım. Ethereum şu anda stabilliğini koruyor. Bu alanda aslında Bitcoin'in yapacağı kırılıma göre hareketliliğini sürdürecektir. Lakin ben dediğim gibi Bitcoin tarafında pozitif kırılım gelse bile ben Ethereum'un şu hattı aşmasında arkadaşlar ciddi şüphe duyuyorum. Açıkçası ben bu kırılımın Bitcoin 40 bin dolarlara gitti. Tekrardan düzeltmeyle 30 binlere geldi. 30 binlerden tekrardan hareket ettiğinde Ethereum'da bu alanda öyle bir kırılım bekleyebiliriz. Bu da aslında baktığımız zaman 2024'ün ortalarını falan bulur diye düşünüyorum. Dediğim gibi burası önemli bir direnç hattı. Bu hattı aşarsa eğer, yani oldu da diyelim aştı, yani bir kahin değilim şimdi. Bu alanı aşıp aşmayacağını şimdiden söylemek zor. Dediğim gibi önemli bir direnç alanı ama aşarsa şunu net şekilde söyleyebilirim. Önümüzde ciddi bir direnç alanı yok. Doğrudan 3000 dolara çok ciddi %40'a yakın bir hareketlilik bizleri bekliyor olacak. Bunu net şekilde ifade etmem mümkün. Euro dolar paritesinde negatiflik birazcık hakim gibi duruyor şu anda. Özellikle bu alanda bir alçalan dip yaptık. Bu alçalan diple birlikte ortalamaların altına sarkıyoruz. Bu alanda destek bulup yukarı atması lazım. Geçen günde konuştuğumuz gibi 1.10 1.11 bandının üstüne net bir hareketlilik şart şu anda. 1.11 bandının üzerine tekrardan hareketlilik gelirse burada beklentimiz olan 1.19 bandına bu hareketlilik beklenebilir. Dediğim gibi bunun gelmesi için de aslında dolar endeksinin 101 bandının altında kalması şart diyebiliriz. Altın tarafı geri çekilmeler alım fırsatı şeklinde değerlendirilebilir. Bu alanda aslında bir bayrak formasyonundan bahsetmek mümkün. Şurada 1.76 bandını aşmasıyla birlikte 2000 bandının üstü görünecektir. Ben dediğim gibi burada geri çekilmelerin alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. 2000 bandının üzerinde aslında şöyle hızlı bir şekilde gelmesi beklentisi içerisindeyim.
Evet, doğalgaz tarafı net bir trend kırılımı yapamadı bu alanda. Özellikle yukarı yönlü şöyle 2.76 bandını yine burada kırmasıyla birlikte şu 3.5 bandına 3.60 bandına yerleşmesini bekleyebiliriz. Burada 3.5 dolar 3.40 bandı bizim için aslında kar alım için özellikle çok net güzel bir nokta diyebiliriz. Dediğim gibi bu alanda ben doğalgazda bu yılın en karlı ürünü olarak değerlendireceğimizi düşünüyorum. Yani bu yıl yüzdelik anlamda en çok kar edeceğimiz ürünün doğalgaz olmasını bekliyorum. Gümüş tarafında altınla birlikte süren bir hareketlilik var. Altın tarafındaki kırılım gümüş tarafında da yükselişi beraberinde getirecektir. S&P Market Cap'te ekstra bir problem görmüyorum şu an için. Hepsi sınırda bekliyor. Özellikle Market Cap. Ona dikkat etmek lazım. USDT dominansına bakalım isterseniz. Oraya da epeydir bakmıyorduk. USDT dominans tarafı da günlük anlamda ortalamaların üzerine atmak üzere. Bu da aslında bizim için bir risk anlamına geliyor. Burada özellikle şu 7.40'lı bantların üzerine bir hareketlilik gelirse bu alanda bir tehlike oluşacaktır. Ama önümüzdeki kısa süre içerisinde şu 7.28 bandını takip edebiliriz. Buranın altına atarsak hem günlük anlamda bir alçalan dip yapmış olacağız, hem de bütün ortalamaların tekrardan altına düşmüş olacağız. Bu da aslında kripto paralar için yukarı yönlü bir hareketliliğin bir diğer sinyali olur. Dolar TL tarafında yükseliş beklentisi içerisinde devam ediyorum. Bu alanda 27 bantların üzeri gelmesiyle birlikte 30'lu bantlara doğru hızlı bir hareketlilik gelecektir. Tabii ki bu oradan bir 30 değil. Nasıl olacaktır? Yine 27 üzerinde mesela kapanışlar geldi. 27.10, 27.15 üzerindeki kapanışlar geldi. Hop bir hafta içerisinde bakıyoruz böyle hop 27.80'lere dayanmış bir dolar TL göreceğiz ve 28 bandı bu defa bir eşik olarak karşımıza çıkacak. Yani orada da şuna benzer hareketlilikler, şuna benzer hareketlilikler göreceğiz diye düşünüyorum. Petrol tarafında kırılım geldiğinden beri yukarı yönlü net bir hareketlilik görüyoruz aslında bu alanda. Ciddi bir yükseliş hareketliliği petrol önümüzdeki süreçte de devam ettirecektir. Ben dediğim gibi bu yıl içerisinde petrolün tekrardan 100 dolar bandına yerleşmesini bekliyorum. Muhtemelen benzinde litresini arkadaşlar 50 liradan almaya başlarız. Önümüzdeki günlerde hazırlıklı olun. Burada Ağustos ayı bitmeden gelebileceğini konuştuk ve bu alan gelmeye başlıyor. Aslında yıl sonu en baştaki bu hedefleri çizerken, 7500'lü hedefleri çizerken borsada benim hedefim yıl sonuna kadar bu 7500'lü bantların görülmesiydi. Tabii burada şuna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. 7500'lü bantlar görülecek. Buradan bir artık düzeltme hareketi bekleyeceğiz bu alanda. Ve bu alandaki düzeltme hareketiyle birlikte aslında yıl sonunu da getirebiliriz. Yani aslında beklentilerimiz net şekilde gerçekleşmiş olabilir. Çünkü burada hatırlarsanız ilk konuştuğumuz noktada 7500'lü bantların bu yıl içerisinde gelmesini bekliyoruz dedik. Ve bu yıl içerisinde bırakın işte Ağustos, yaz bitmeden bu 7500'lü bantlar gelmiş olacak. Zaten çok da bir alan kalmadı. Açık net söylüyorum. Artık bu alanlar bir formasyon hedefine ulaşmasından kaynaklı kar alınır alanlar diyebilirim. Buradan itibaren Şöyle nereye kadar diyebiliriz? 8000 bandına kadar kar alım alandır artık bundan sonra için. Bundan sonrası için dediğim gibi kar alarak devam edenler bundan sonraki süreçte düzeltme hareketinde bu almış oldukları karla birlikte yeni alımlarını yapıp borsa tarafında işlemlerine devam edebilirler. Evet, onun dışında açıklama kısmında arkadaşlar Quantfury linki var. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olurken kriptoloji davet koduyla kayıt olursanız 250 dolara kadar bir ödül alabiliyorsunuz. Bunun dışında söylemiş olduğum doğalgazdır, petroldür, altındır veya kripto para hisse senetlerini yine hepsini Quantfury üzerinden arkadaşlar komisyon ve işlem ücreti ödemeden alıyorsunuz. Bunun avantajı nedir? Özellikle emtia tarafında bir alım yaparken ben kesinlikle kaldıraç kullanıyorum. Çünkü oradaki kar oranları düşük. Yani volatilite daha düşük. Yani zarar da daha düşük, kar da daha düşük. Ben karlılık oranını artırmak için tabi burada şuna dikkat etmeniz lazım. Terste kalmanız durumda, yani bu alanda yanlış bir pozisyon açmanız durumunda kar zarar miktarınız da aynı oranda artıyor. Her sadece kar tarafını düşünmeyin ama genel itibariyle mesela altın alıyorsan, şu an doğalgaz alıyorsan bu yıl içerisinde kar bekleyebilirsin ve hani iki kaldıraç kullandığında aslında bu ürünlerde herhangi bir risk almamış oluyorsun. Çünkü bu ürünler mutlaka ama mutlaka şu anki fiyatların çok daha üstlerini görecek ürünler. Yarı fiyatına düşer mi bu ürünler? Düşmez. O zaman sen iki kaldıraç kullandığında bir risk alıyor musun? Almıyorsun. O yüzden ne yapabiliyorsun? Gönül rahatlığıyla aslında burada iki kaldıraçla işleme girebiliyorsun. Ne yapmış oluyorsun? Herkes bir kazanırken sen iki kazanmış oluyorsun. Aslında benim için özellikle Quantfury'nin en büyük avantajı bu. Bir diğer husus da şu anda Quantfury'de arkadaşlar FED faizinden 50 baz puan daha fazla faiz getirisi alabiliyorsunuz. USDT, USDC ve USD tutarken kullanabiliyorsunuz. Yani dolar tutarken bu geliri elde edebiliyorsunuz. Umarım kısa sürede Bitcoin'e de gelir. Şu süreçte ben malda olmayı tercih ettiğim için elimde çok USDT bulundurmuyorum. Bundan kaynaklı şu an için benim açımdan çok bir avantaj yok ama önümüzdeki ay sürecinde çok işimize yarayacaktır bu. Umarım önümüzdeki süreçte altındır, doğalgazdır, bitcoin'dir, bu tarz ürünlerde de bu faiz gelirlerini getirirler. En azından burada paramız Bitcoin'de mesela 1,5 yıl beklerken en azından bu alanda da %6-7 belki de işte artık hesaplamalarını yaptıktan sonra ne kadar verecekler bilmiyorum. Böyle bir ekstra gelir elde etmek hep herkesin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum. Onun dışında ekleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.